Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız hemen kalemleri, defterleri çıkarın. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle aile, akrabalık adlarını öğreneceğiz. Kim sorusuna cevap vereceğiz ve U sesini öğreneceğiz. Hadi şimdi birlikte tanıyalım. Bunlar kim? Dede. Dede. Annemizin babasına ya da babamızın babasına dede diyoruz. Dede. Tekrar et. Çok güzel. Babaanne. Babaanne. Babamızın annesine babaanne diyoruz. Babaanne. Tekrar et. Güzel. Peki. Şimdi onların çocuklarına bakalım. Babamızın erkek kardeşine ne diyoruz? Amca. Ne diyoruz? Amca. Tekrar et. Güzel. Peki babamızın kız kardeşine ne diyoruz? Babamızın kız kardeşine ne diyoruz? Hala. Ne diyoruz? Hala. Tekrar et. Çok güzel. Peki amcamızın eşine ne diyoruz? Amcamızın eşine ne diyoruz? Yenge. Ne diyoruz? Yenge. Tekrar et. Evet, peki halamızın eşine ne diyoruz? Halamızın eşine enişte diyoruz. Ne diyoruz? Enişte. Tekrar et. Şimdi bir kere daha tekrar edelim, olur mu? Tamam. Bunlar baba tarafından akrabalarımız. Babamızın babası, babamızın annesi, babamızın kız ve erkek kardeşleri, onların eşleri. Tekrar edelim. Dede, babaanne, amca, Hala, yenge, enişte. Çok güzel. Şimdi devam edelim. Bir de annemizin babası, annesi ve kardeşlerine bakalım. Olur mu? Olur. Hadi bakalım. Annemizin babasına ne diyoruz? Dede. Babamızın babasıyla aynı. Ne diyoruz? Dede. Tekrar et. Güzel. Peki annenin annesine ne diyoruz? Anneanne. Ne diyoruz? Anneanne. Tekrar et. Çok güzel. Peki annemizin kız kardeşine ne diyoruz? Teyze. Ne diyoruz? Teyze. Tekrar et. Çok güzel. Peki annemizin erkek kardeşine ne diyoruz? Dayı. Ne diyoruz? Dayı. Tekrar et. Çok güzel. Peki dayımızın eşine ne diyoruz? Hani amcamızın eşine de diyorduk ya bunu. Yenge yine aynı. Yenge, teyzemizin de eşi olursa enişte diyoruz değil mi? Yenge ve enişte aynı. Burada bir değişiklik yok. Şimdi bir tekrar edelim birlikte. Dede. Tekrar et. Dede. Anneanne. Teyze. Dayı. Yenge. Çok güzel. Şimdi burada bir aile var. Bakalım bunlar kim? Merhaba. Bunlar benim ailem. Size tanıtıyor. Ne diyor? Merhaba. Bunlar benim ailem. Tekrar et. Merhaba. Bunlar benim ailem. Güzel. Bakalım devam ediyor. Ne diyor? Annem Zeynep. Annem Zeynep. Annesi değil mi? Ne diyor? Tekrar et benimle. Annem Zeynep.
Babam Aykut. Babam Aykut. Bu da babası değil mi? Evet, kim o? Baba. O kim? Anne. Anne, baba. Ne diyor? Annem Zeynep, babam Aykut. Ne diyorduk tanışınca? Tanıştığıma memnun oldum. Siz de söyleyin arada, olur mu? Tekrar edin önceden öğrendiklerimizi. Peki o kim? Babaannem Ayşe. Babaannem Ayşe. O da babaannesiymiş. Adı ne? Ayşe. Babaannem Ayşe. Tekrar et. Güzel. Dedem Ali. Dedem Ali. O kim? Ali. Dedesi değil mi? Evet. Dedem Ali. Tekrar et. Çok güzel. Peki onlar kim? Onlar kim? Hadi bakalım. Kardeşim Emir. O kimmiş? Kardeşi Emir. Erkek kardeşi değil mi? Evet. Adı ne? Emir. Kardeşim Emir. Tekrar et. Güzel. Peki o kim? Ablam Derya. Kim? Ablam Derya. Tekrar et. Ablam Derya. Peki öğretmenim neden birine abla, birine kardeş diyor? Hemen bakalım. Çünkü eğer benden küçükse kardeşimdir. Büyükse ablam ya da abim. Değil mi? Yaşça kardeşlerimiz bizden büyükse, kızsa abla, erkekse abi. Peki küçükse kardeş. Anlaştık mı? Tamam, devam ediyorum. Şimdi bakalım ne diye sesleniyor? Kim bu? Bu kim? Babaanne. Diyor ki, hoş geldin babaanne. Ne diyor? Hoş geldin babaanne. Tekrar et. Hoş geldin babaanne. Çok güzel.
Peki ablasına kahve tatlı sunuyor. Ne diyor? Afiyet olsun abla. Ne diyor? Afiyet olsun abla. Tekrar et. Güzel. Peki o kim? Ne yazıyor? Günaydın anne. O kim? Anne. Günaydın anne. Günaydın anne. Tekrar et. Çok güzel. Gelmiş değil mi? Dışarıdan gelmiş. Ne diyor? Hoş bulduk teyze. O kim? Teyze. Ne diyor? Hoş bulduk teyze. Tekrar et. Çok güzel. Şimdi birlikte bir tekrar edelim. Alıştırma yapalım, olur mu? Burada kelimeler var. Dede, anneanne, kardeş, baba, anne, abla. Çok güzel. Şimdi diyor ki boşluklara yerleştir. Sizce hangisi hangisi olabilir? Hadi bir bakalım. Bu kim? Bu kim? Hangisi olabilir? Dede olabilir mi? Hayır, dede erkek. O bir kadın değil mi? Bakalım. Anneanne. O kim? O anneanne. Benimle tekrar et. O kim? O anneanne. Güzel. Peki o kim? O dede. Peki o kim? O kardeş. Kardeş. Soralım mı tekrar? O kim? O kardeş. O kim? O dede. Güzel. Peki o kim? O baba. Kimmiş? Baba. Hadi bir tekrar edelim soruyu. O kim? O baba. Güzel. Peki o kim? Anne. Kim? Anne. Tekrar et. Peki o kim?
O abla. Kim? Abla. Tekrar et. Harikasın. Şimdi ne yaptık? Bugün ne öğrendik? Anneanne, dede, babaanne, amca, teyze, hala, dayı, anne, baba, kardeş, abla, abi, bunları öğrendik değil mi? Bunları tekrar etmeyi unutma. Şimdi birlikte U sesini öğrenelim. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Birlikte okuyalım. Keloğlan burada ne gösteriyor? Büyük U, küçük U. Ne gösteriyor? Büyük U, küçük U. Hadi bakalım ne yazıyor? Mine, un, al. Mine, un, al. Kemal, muz, alma, armut al. Kemal, muz, alma, armut al. Melike, nineme su al. Melike, nineme su al. Un, muz, armut, su. Aferin. Şimdi Keloğlan ne diyor? Diyor ki öğretmenim, U sesi başta. U sesi başta. Hemen bakalım. Uçak. Tekrar et. Uçak. U sesi nerede? Başta. Un. Un. Tekrar et. U sesi nerede? Başta. İlk harfi değil mi? İlk ses U. Uçak. Un. Peki Keloğlan diyor ki U sesi sonda. U sesi sonda. Hemen bakalım. Havlu. Havlu. U sesi nerede? Sonda. Boru. Boru. U sesi nerede? Sonda. Havlu. Boru. Tekrar ediyorsun değil mi? Güzel. Peki Keloğlan diyor ki U sesi ortada. Ne başta ne sonda. Ortada.
Kukla, kukla, karpuz, karpuz. Nerede U sesi? Ortada değil mi? Hadi tekrar et. Kukla, karpuz. Güzel. Diyor ki içinde U sesi olan varlıkları bul ve işaretle. Hadi bakalım. Bu ne? Uçurtma. Bu ne? Uçurtma. Peki bu ne? Silgi. Ne bu? Silgi. Şimdi hangisinde U sesi var? Uçurtmada var mı? Var tabii ki. Peki silgide var mı? Hayır. Yok değil mi? Yok. İçinde U sesi var. Burada da var U sesi. Peki silgide var mı? Hayır, yok. Şimdi tekrar et. Uçurtma. Çok güzel. Yine içinde U sesi olan varlıkları bulalım ve işaretleyelim. Bu ne? Mantar. Bu ne? Havuç. Mantar, havuç. Hangisinde U sesi var? Mantarda var mı? Hayır. Havuçta? Evet, havuçta U sesi var. Havuç. Tekrar et. Havuç. Güzel. Şimdi hemen ne yaptık? Kalemimiz, defterimiz yanımızda zaten. Ben bir göstereceğim. Sen de benimle parmaklarını kaldır. Bir bakalım olur mu? Birlikte U yazalım. Hadi bakalım. Kaldırdın mı parmakları? Güzel. Bir, iki. Büyük U yazıyoruz. Bir, iki. Tekrar et. Bir, iki. Bir de ne şekilde yazabiliriz peki? Öğretmenim derseniz sadece hop bunu da yapabiliriz büyük U'da. Sadece şimdi göstereceğim. Bak bakalım ellerime. Hop. Hop. Son yazıyorum. Hop. Bitti. Yazdık mı? Sen de defterine yaz. Şimdi küçük U yazalım. Şimdi küçük U. Hemen kaldır ellerini havaya benimle. Bir, iki. Büyük U'nun küçüğü. Bir daha. Bir, iki. Küçük U. Şimdi yazıyorum.
Bir, iki. Bir kere daha. Bir, iki. Son kez yazıyorum. Sen de yaz. Bir, iki. Ben az yazıyorum ama sen birkaç satır yaz, tamam mı? Tamam. Devam edelim. Peki, şimdi kalemimizi kapatalım. Ne var burada? U, L, ul, ul. Tekrar et. Ul. Bunu defterine yaz. Kul. Ne yazıyor burada? Ku var değil mi? K, U, ku. Burada L. Birleştir. Kul. Kul. Tekrar et. Defterine yazmayı unutma. Şimdi bakalım ne bu? O, kul. Okul. Okul. Tekrar et. Emel. O, okul. Emel. O, okul. L, lu. Lu. L, U, lu. Lu. Bu heceleri defterine yaz. Kolluk. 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 Mine. Kolluk al. Gördük mü? Kolluk. Mine. Kolluk al. Onluk. Onluk. Leman. İki. Onluk. Kalem al. Onluk. Güzel. Benimle birlikte tekrar et artık. Öğrendin. Ko, nuk. Konuk. Konuk. Tekrar et. Konuk. Kenan. Nineme. Konuk ol. Kenan. Nineme. Konuk ol. Harika. Ku. K. U. Ku. Ku. Tekrar et. Güzel. Heceyi deftere yaz. Şimdi az önce ne öğrendik? Ku. Bu neydi? L. Bunu biliyoruz. Ku, le. Kule.
Kule. Okan. O kule. Kukla. Kukla. Ali ona kukla al. Kukla. Kulak. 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 Güzel. Oku. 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 Kenan, kitap oku. Lokum. Lokum. Anne, limonlu lokum al. Güzel. Kokulu. Kokulu. İlke, annene kokulu çiçek al. İlke annene kokulu çiçek al. Un. Emine, elma ile un al. Kumlu. Kumlu. Mum. Okan, mum al. Mum. Şimdi bu metni defterine yaz. Bir kere okuyorum. Okul. Emel, o, okul. Emel, o, ilkokul. Emel, okullu ol. Emel, kitap oku. Ne yaptık bugünkü dersimizin de sonuna geldik. U sesini de bol bol tekrar etmeyi unutma. Sonra yine burada buluşuruz. Hoşça kal.